Arkadaşlar merhaba, ben Yunus Can Kurt. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Numaram 2017 123 013. Burada bu videomda sizlere gömülü sistemler BİL4006 kodlu gömülü sistemler 3. ödevimin gösterimini yapacağım. Ödevin tanımı şu şekilde. Arduino ile 4 farklı sensör kullanım örneği yapacağız. Bu sensörleri bizim seçmemiz istendi. Rastgele 4 sensör olabilir. Bunların kullanımını nasıl bağlayacağımızı ve içeriğinin işte neler olduğunu öğrenmemiz isteniyor. Ödevin amacı olarak da. Şöyle başlayalım. Örnek 1'de HCSR04 kodlu ultrasonik mesafe sensörümüz var. Bu sensörle ikazlı park sensörü yapımını sizlere anlatacağım. Burada birkaç bilgi vereceğim sizlere. Bu HCSR04 ultrasonik mesafe sensöründen yararlanarak bir ses ikazlı park sensörü uygulaması yapacağız. Bildiğiniz bu araçlarda bulunan işte yaklaştığımızda sesin daha hızlı gelmesi, uzaklaştığımızda sesin kaybolması ve çarpmaya yakın durumda sesin durmadan çalması gibi bir uygulama yapacağız burada. Burada nasıl bağlayacağımıza gelirsek ultrasonik mesafe sensörünün VCC bağlantı ucu 5 volta, GND çıkışı bildiğiniz gibi toprak yani ground kapısına bağlanmalıdır. Bunun üzerinde trig ve echo pinlerimiz var. Bunları da Arduino'nun dijital pinlerinden uygun olanlarını yani herhangi ikisine bağlayabiliriz. Başka kullanacağımız şey buzzer dediğimiz ses çıkarmasına yarayan bir cihaz diyelim. Bir modül. Bu modülü yakından inceleyecek olursak ufak bir hoparlörümüz aslında bu. Farklı sesler alabiliyoruz. İki çeşit buzzer var. Aktif ve pasif buzzer'lar. Bunlar istenen notaya göre ses çıkarabiliyor. Aktif buzzer'lar. Ve yazılımlarla çeşitli melodi ve uyarı tonlarının yapılmasına olanak sağlıyor. Pasif buzzer'lar ise sadece tek bir tonda ses çıkarıyor. Ve uyarı amacıyla kullanılıyor. Biz aktif buzzer kullanacağız. Çünkü genellikle aktif buzzer kullanımını görüyoruz. Eksi ucu breadboard üzerindeki GND hattına, şöyle şurada var mı? İki ucu var zaten. Eksi ucu GND hattına, artı ucuysa Arduino üzerinde rastgele seçtiğimiz 8 nolu dijital kapılarımızdan birine bağlayacağız.
İzleyeceğimiz algoritma şu şekilde olacak. Şurada gördüğünüz gibi sensörümüz var. Şurası mesafemiz. Biz bu mesafede yaklaştığımızda mesela 300 santime geldiğimizde 300 santim uzaklıktaysak alarm 1, yani burada farklı alarmlar çalmıyor ama daha sık, mesela alarm 3'te çok sık şekilde, hani sürekli şekilde alarmımız çalıyor. Yani mesela burada yazdım. 50 milisaniye aralıklı alarm, yani hiç durmadan çalıyor gibi, yani bizim kulağımız hiç durmadan çalıyor gibi duyacak bunu. Alarm 2 100 milisaniye ve alarm 3 200 milisaniye aralıklarla çalacak. 300 santimetre uzaklığa geldiğimizde alarm 1'imiz çalacak. 100 santimetre uzaklıktaysak 100 santimetre ve 25 santim uzaklık aralığındaysak alarm 2'miz çalacak ve daha yakınlarda alarm 3 çalacak. Yani daha sık alarmımız çalacak. Şöyle hemen örnek 1'e inceleyecek olursak şurada ultrasonik mesafe sensörü, evet. Şöyle düzenle diyelim. Evet, gördüğünüz gibi böyle basit bir örnek yaptım. Ve burada ses gelecek mi, ne kadar gelecek bilmiyorum videoda ama kodu şöyle kısaca incelemek istiyorum. Çünkü örneklerimiz çok fazla. Hemen kodlar da zaten kısa ama üzerinden hızlıca geçmek istiyorum. Burada sensörün üzerindeki alıcı mikrofon pinini tanımlıyoruz ilk başta. Daha sonra işte echo ve trig dediğimiz şurada yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi iki farklı pinimiz vardı. Bunları tanımladık. Daha sonra süre ve mesafeyi tanımlıyoruz. Bir değişken oluşturuyoruz float tipinde. Burada giriş ve çıkış pinlerini ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi trigger pin, pin mode olarak tanımladık. Burada buzzer'ımızın tanımını yapıyoruz. Bunu bir bağladığımız pine ayarlıyoruz. Tanımlıyoruz daha doğrusu. Burada fonksiyonlarımız var. İşte alarm 1, alarm 2 ve alarm 3. Yani birbirlerine benzer aslında bunlar. 15 Hz'lik sinyal gönderiyoruz. Daha sonra bir 200 milisaniye bir gecikmemiz var alarm 1'de. Daha sonra sinyali kapatıyoruz. 200 milisaniye gecikme var. Sonra tekrar 15 Hz'lik bir sinyal gönderiyoruz. Yani buzzer, hani bu sesi veriyoruz. Daha sonra gecikme, tekrar sinyali kapatıyoruz. Gecikme ve tekrar bu alarmı çaldırıyoruz. 15 Hz'lik sinyalle çaldırıyoruz. Aynı şekilde alarm 2 de böyle. Burada 100 milisaniye, yani tek farkı bu. Alarm 3'te 50 milisaniyede bir gecikmemiz var.
Ancak burada sinyali kapatmıyoruz. Yani sürekli çalması için sinyali kapatmıyoruz. Bu sayede bu 50 milisaniye hani gecikme daha doğru çalışması için aslında hatayla karşılaşmamak için yani böyle okudum. Bildiğim kadarıyla bu şekilde gecikmeler koymamız mantıklı oluyor. 50 saniyede bir 15 Hz'lik sinyal gönderiyoruz ve bu sesi sürekli duyuyoruz. Döngüye gelecek olursak şöyle bir yerden sonra sanırım benim şurada görüntümden dolayı gözükmüyor. Evet. Burada ilk önce döngümüzde trigger pinimizi kapatıyoruz. Daha sonra 5 milisaniyelik bir gecikmemiz var. Delay microseconds'ta. Daha sonra trigger pinden uygulanan, trig pinden uygulanan sinyal 40 kHz frekansında ultrasonik bir ses yayılmasını sağlıyor. Burada high yaptığımızda. Daha sonra yine 5 milisaniyelik bir gecikmemiz var. Dediğim gibi bu hatalarla karşılaşmamak adına trigger pinini tekrar kapatıyoruz. Burada açıklamalarını aslında güzel yaptığımı düşünüyorum. Daha sonra işte burada gördüğünüz gibi süreye ne atacağız? Pulse in metodumuzla gördüğünüz gibi echo pini atıyoruz ve bu ses dalgasıyla ve herhangi bir cisme çarpıp bu cisme sinyal, pardon, ses dalgasını gönderiyoruz. Herhangi bir cisme çarpıp sensöre geri döndüğünde echo pini aktif hale geliyor. Burada high yaptığımızda işte burada anlattığım gibi cisme çarpıp geri geliyor sinyal ve echo pini aktif hale geldi. Daha sonra bu değeri, alınan değeri süre değer, yani süre değeri işlemden geçiriliyor ve yine burada değişkenimizi atıyoruz. Mesafe değişkenimizi atıyoruz. Burada da mesafemizi belirleyebiliyoruz. Burada serial print ile seri monitörde yazdırdım. Buraya gerek yok aslında. Burada daha iyi değerler alıp almadığımı kontrol etmek adına yazdım şu 3 satırı. Burada basit bir if koşulumuz var. If kontrolümüz var. İşte mesafe 100'ün üzerindeyse ve 300'den aşağıdaysa işte alarm 1'i çal, değilse 25 ile 100 santim arasındaysa alarm 2, yani diğer durumda da alarm 3'ü çal dedik. Bu şekilde kod. Şöyle kodu kapatalım. Yani bağlantımız aslında çok basit. Burada gördüğünüz gibi bir pini burada toprağa bağladık. Buzzer'ımızın bir pinini toprağa, bir ucunu toprağa bağladık. Diğer ucu da burada direnç yardımıyla gördüğünüz gibi 8. pine bağladık. Daha sonra burada Burada HCSR04 kodlu ultrasonik mesafe sensörümüz var. Bu da yine bir ucu toprağa bağlı GND ucu, VCC ucu 5 voltumuza bağlı. Trig ve Echo uçlarımız da burada pinlerimize bağlı. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Malzemeler de şuradan bakabiliyoruz. Malzemelerimiz Arduino Uno R3, Arduino Uno'muz tabii ki olmazsa olmazımız. Ultrasonik mesafe sensörümüz. Piezo dediği burada buzzer'ımız ve 110 dirençli rezistörümüz var. Bir sonraki örneklerimde ilk başta bileşen listemi verirsem daha uygun olur. İhtiyaçlarımız da bu şekilde. İkinci örneğimize bakalım. LDR sensörüyle sokak aydınlatma lambası yapımı. Hani bu bildiğimiz aslında gece olduğunda ışığın yanması, gündüz olduğunda ışığın kapanması gibi bunu basitleştirebiliriz bu örneği. Burada şöyle bir açıklama yaptım. Işık sensörlerinin temel bileşenlerinden biri olan ışığa duyarlı direnç yani LDR, ortama ya da üzerine düşen ışığı algılayan, aynı zamanda ışığın şiddetine göre direnç değerlerinde değişiklik meydana gelen bir devre elemanıdır. LDR'ler yani foto dirençler üzerlerine düşen ışık şiddetiyle ters orantılı olarak dirençleri değişen elemanlardır. Burada gördüğünüz gibi aydınlatma azaldıkça, yani güneş ışığı azaldıkça direnç değerimiz burada artıyor. LDR eleman, biz bu projemizde LDR elemanının direnç değerini okuyup belirleyeceğimiz bir sınır değerine göre devremize bağlayacağımız LED'i yakacağız. Yine basit bir düzeneğimiz olacak. Yani sokak lambalarında olduğu gibi ortam aydınlığı belli bir değerin altına indiğinde lambanın yanmasını sağlayacağız. LDR üzerindeki ayar çubuğu olacak Tinkercad üzerinde bu. Karanlık ve aydınlık simgeler arasında çeşitli kademelerde seri monitördeki değeri gözlemleyebiliriz. Değer 450'nin altına indiğinde LED'imiz sönmekte. Bu değerin üstüne çıktığında da LED'imiz yanmaktadır. Şu şekilde burada fotorezistör, evet, ışık kontrolü. Şöyle düzenle diyelim. Öncelikle neler kullanmışız biz bu projemizde ona bakalım.
Burada Arduino Uno'muz var. Fotorezistörümüz var bir tane ve 1 kilo ohmluk rezistörümüz var. Bir adet de kırmızı ledimiz var. Şöyle bundan önce aslında unuttuğum bir şeyi yapacağım. Videoyu bölmemek adına şu an ben bölmek istemiyorum açıkçası. Nasıl çalıştığına bakmadık bir önceki örneğimizin. Yani şurada circuits diyelim. Yani aslında sesin geleceğini sanmıyorum ama size o yüzden de göstermek istemedim, aslında böyle olmadığını düşündüm. Şöyle bakalım. Hemen başlat diyorum. Evet, şurada üstüne bastığımızda sensörümüzün gördüğünüz gibi şu an ötüyor. Burada bir cisim var. Uzaklaştığımızda daha geniş aralıklarla ses yayılıyor ve yaklaştığımızda gördüğünüz gibi şurada zaten santimetre cinsinden değerimiz gözüküyor. Daha çok yaklaştığımızda gördüğünüz gibi daha sıklaşmaya başladı ve burada da görsel olarak bize gösteriliyor. Tamamen yaklaştığımızda artık bu değerin altına düştüğünde sürekli çalıyor. Örneğimiz evet bu şekilde. Şimdi biraz böldüm, kusura bakmayın ama fotorezistör ışık kontrolü düzeneğimize bakacak olursak malzemelerimizi okudum. Bu yine basit bir düzeneğimiz aslında. Burada size tanımını yaptım. Şöyle kodu inceleyelim. Burada LDR değerimiz 0. Bir değişken tanımladık. LDR değeri integer tipinde. Daha sonra setup'ta işte burada pinlerimizi tanımlıyoruz. A0 tanımladık. Burada A0'a gördüğünüz gibi bu fotorezistörümüzü bağlıyoruz. Burada seri monitör ayarımızı yaptık. Üçüncü pine de burada gördüğünüz gibi şurada üçüncü pine de LED ışığımızın artı katot ucunu, pardon anot ucunu bağlıyoruz. Daha sonra şöyle biraz büyüteyim, yine sanırım görünmüyor. A0 analog read A0 ile bu buradan alınan değeri LDR değerimize atıyoruz. Yani fotorezistörün aldığı ışık değeri aslında bu LDR değerimiz oluyor. Bu değişkenimizi attık. Burada seri monitörde okumak üzere yazdırdık. Eğer LDR değeri 450'nin altındaysa, az önce de dediğim gibi bu değer 450'nin altındaysa LED'imizi yakıyoruz. Eğer değilse LED'imiz sönüyor. Burada da işte stabilliği artırmak adına 10 milisaniyelik bir gecikme koyuyoruz. Burada kod kısmını kapatıyorum. Simülasyonu başlat diyorum.
Gördüğünüz gibi şu an ışığımız yanıyor. Böyle güneş ışığımız arttığı anda gördüğünüz gibi LED ışığımız söndü. Tekrar mesela gece oldu. LED değerimizi düşürüyoruz. Gördüğünüz gibi LED ışığımız yandı. Bu şekilde yani bağlantıları da sanırım anlatmama gerek yok. Yani bir ucumuz 5 volta bağlı fotorezistörümüzün, diğer ucu burada toprağa bağlı ve buradan da gördüğünüz gibi pinimize bağlıyoruz. LED de bildiğimiz hani LED bağlantımız bir ucu toprakta, diğer ucu da burada rezistör yardımıyla pinimize bağlıyoruz. İkinci örneğimiz bu şekilde. Şöyle geri gelelim. Circuits diyorum. Bakalım üçüncü örneğimizde ne var? İnfrared uzaktan kumanda ve infrared sensörü kullanarak RGB LED kontrol devresi yapımı. Burada aslında uzunca bir açıklama yaptım. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Yani öğretici bir açıklama. İnfrared kumandaların, yani kızılötesi kumandaların nasıl çalıştığını, çalışma prensibini anlatıyor. İşte 38 kilohertz sinyal yaydığı gibi bilgileri burada veriyorum. Burada biz bu projemizde de 38 kHz yine kızılötesi alıcımızı kullanacağız. Aldığı sinyali demodüle ederek Arduino'ya doğrudan basılan buton ile ilgili kodu gönderiyoruz. Bu sayede farklı gönderiyoruz. Bu şekilde de farklı işlemler yapacağız. Şöyle ben size örneği açayım. RGB LED kontrolümüzü yapacağız. Evet, daha doğrusu. Biz bu projemizde uzaktan kumandamızdaki bir tuşa bastığımızda iletilen infrared sinyali RGB LED'i bir saniyeden kısa bir süre içinde çok hızlı bir şekilde yanmasını amaçlıyoruz. Kumanda üzerinde fonksiyonlarımızı açıklayacağım. Power butonu ile LCD ekranı açıp kapayacağız. Burada LCD ekran da kullandım. Kullandığım bileşenleri birazdan açıklayacağım size. 1 numaralı tuş ile kırmızı, 2 numaralı tuş ile yeşil ve 3 numaralı tuş ile mavi renkteki LED'i yakmaya amaçlıyoruz. Burada infrared kumandamızın kontrolü için gerekli hex kodlarımızı burada örnek olarak verdim. İşte power butonu için FD00FF hex kodunu kullanmışız. Burada Bunları nasıl kullanacağımızı da kod üzerinde birazdan göstereceğim size. Bunun dışında kullandığımız malzemelerden biri de LCD ekranımız. 16x2'lik, yani 16 sütun ve 2 satır olmak üzere bir LCD ekranımız var. Pinlerin diyagramını şu şekilde burada resimden paylaştım. Gördüğünüz gibi nasıl bağladığımı da size örnek üzerinden göstereceğim. Kullanacağımız ekrana göre pinler ekranın üst, alt veya her iki tarafında da yer alabilir. Çok nadir olarak bazı ekranlarda ise arka aydınlatma ışığı bulunmadığından 14 pin yer almaktadır. 15 ve 16 numaralı pinler ekran aydınlatması olarak yani arka ışığı yakmak için kullanılır. Her bir pinden Arduino'ya olan bağlantılar aynı olacak. Ancak pinleriniz LCD ekran üzerinde farklı şekilde düzenlenebiliyor. Bunun için kullandığımız LCD'nin datasheet'ine bakabiliriz. Hani bu Tinkercad'deki zaten burada gösterdiğim şemadakiyle aynı. Siz hani gerçek hayatta bir LCD ekranı alırsanız onların datasheet'ini incelemenizi öneriyorum. Gerekli bağlantıları şimdi burada birlikte yapacağız. Size göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi örneğimiz bu şekilde. Biraz daha dağınık, karışık duruyor ama aslında karışık olan bir şey yok. Biraz aşağıda kalmışım sanırım. Burada iki tane kütüphane kullanıyoruz. Tinkercad üzerinde bu kütüphanelerimiz var. Liquid Crystal H ve iRemote .h isimli kütüphanelerimiz var. Burada kodu şöyle tanımlayayım size. Liquid Crystal kütüphanemizi kullanarak burada pinlerimizi yazıyoruz. LCD ekranımızın bağlı olduğu, şurada mavi ile gösterdim. Burada bu pinleri gösterdik. İşte 2, 3, 4, 5, 11 ve 12. Gördüğünüz gibi 11 ve 12. Burada pinlerimizi bağladık. Daha sonra kütüphane ile yine aynı şekilde receiver tanımlama, yani burada kumandamızı tanımlama. Şurada receiver infrared sensörümüz var ve bunu tanımlayacağız. Burada gördüğünüz gibi 6. pinde ne bağlı? Burada infrared sensörümüz bağlı. Daha sonra pardon, bu receiver'ımızın pini. Burada receiver, burada kumandamızı nasıl yöneteceğimizi hani belirlemek adına burada bu pini atıyoruz.
Daha sonra decode results, burada kütüphanemizden gelen bir fonksiyon. Burada bir değişken oluşturduk. Kumanda anahtarlarını ve tuşlarını tanımladık. Bu gördüğünüz gibi kumanda üzerindeki tuşlarımızı tanımladık. Burada yine pinlerimizi aynı şekilde tanımlıyoruz. 19 ve 8'i red, green ve blue, red, blue, green, hani ondan geriye doğru saydığımızda 19 ve 8'e bu ledlerimizi verdik. Burada RGB bir ledimiz var. Şöyle yakınlaştıracak olursam gördüğünüz gibi. Daha sonra burada setup fonksiyonumuza bakalım. Ne yapıyoruz? Sütun ve satır sayısını tanımlıyoruz. Daha sonra LCD ekrana merhaba yazdırıyoruz ve receiver olayımızı başlatıyoruz. Burada işte pin mode, burada bunların çıkış olduğunu yani tanımlamalarımızı yapıyoruz. Daha sonra LCD ekranımızın ilk satırını yazmak için geçiş yapıyoruz. Yani cursor dediğim şey, yani sıfırlıyoruz. Reset gibi bir şey aslında. Ekranı sıfırladık. Daha sonra herhangi bir result değeri döndüyse şey tarafından, kumandamızın tarafından burada switch case ile bu LED kontrolünü yaptım. Eğer işte gördüğünüz gibi hex kodumuz var burada. Eğer buton 1'e basıldıysa burada sadece kırmızı ışığımız yanıyor. Yeşil ve mavi sönüyor. Seri monitörde işte kırmızı yanıyor ve LCD ekranımızda kırmızı ışık yanıyor. Aynı şekilde diğer case'lerimiz var. İşte buton 2 ve buton 3 için burada işte uygun renkleri yakıyoruz. Ve daha sonra işte case, diğer case'imizde yani power butonumuza bastığımızda da LCD ekranımız hani temizleniyor, kapanıyor aslında. LCD ekranımızı kapatıyoruz. Default'ta da şöyle biraz genişletecek olursam tanımlamayan bir tuşa basıldı. Yani 5, 6 gibi diğer tuşlara bastığımızda burada seri monitörümüzde bu uyarıyı verdiriyoruz. Daha sonra receiver'ımızı yani sıfırlıyoruz. Receiver'ı sıfırladık ve diğer kodları aynı şekilde devam ediyoruz. Set cursor ile az önce de yaptığımız gibi şu ilk başta cursor değerimizi yani şeyi sıfırlıyoruz. LCD ekranımızı sıfırlıyoruz. Şöyle simülasyonu başlat diyorum. Kodu da kapatayım. Nasıl çalıştığını bir inceleyelim. Evet, burada gördüğünüz gibi ilk başta merhaba yazısıyla karşılaştık. Burada potansiyometremiz var. Bu ne için? Bu LCD ekranımızda aslında olması gereken şeylerden biri. Bu bildiğim kadarıyla, yani okuduğum kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla kontrast değerini aslında ayarlayan bir şey, nasıl desem, bir modül. Bu modülde mesela 5 volt ve eksi 5 volt verebiliyoruz. Şu an 5 volt verdiğimizde mesela merhaba değerini okuyabiliyoruz. Ancak sıfıra getirdiğimizde bu değer sönüyor. Gördüğünüz gibi tekrar 5 volta getirdim. Kontrast değerimiz yani arttı. Ve merhaba yazısını gördük. Potansiyometremiz bunun için aslında. Şöyle bakalım. Burada gördüğünüz gibi receiver'ımız var. RGB LED'imiz burada. Ne yapıyorduk? 1, 2 ve 3'ü tanımlamıştık. Mesela 1'e bastığımızda kırmızı ışık yandı. Gördüğünüz gibi. Olay bu aslında. 2'ye bastığımızda red, green yani yeşil ışığımız yanacak. Ve 3'e bastığımızda da mavi ışığımız yanacak. Bir de power butonu tanımlamıştık. Bastığımızda gördüğünüz gibi LED ekranımız temizlendi ve LED'imiz söndü. Yani olay aslında bu şekilde. Tekrar mesela 1'e bastığımızda kırmızı, mavi, pardon, kırmızı, yeşil ve mavi ışığımız yandı. Bu şekilde çalışıldığında doğrulamış olduk. Bu örneğimiz de bu şekilde. Diğer bir örneğimiz, yani çok fazla aslında açıklamaya gerek yok. Diğer sensörlerimiz gibi PIR nasıl okunuyor bilmiyorum ama PIR sensörümüz yani HCSR501 kodlu hareket sensörümüze LED devresi yapacağız. Burada gördüğünüz gibi bir resim koydum. Burada sensörümüzü doğru şekilde bağladık. Yine basit bir sensör, işte LED sensör ve burada başka ne var? İşte doğru bağlantılarımız var. Başka bir şey yok aslında. Elimizi salladığımızda belli bir yakınlıkta bu LED yanacak. Şöyle PIR, evet, hareket sensörümüz. Bunu da şöyle inceleyelim. Gerekli bileşenlerimiz şu şekilde: Arduino'muz olacak. Kırmızı LED ve 220 ohm rezistörümüz olacak. Ve bir de PIR sensörümüz olacak. Bunu doğru şekilde aslında içerisinden şey yapabiliyoruz, düzenleyebiliyoruz bu değerleri. Bu değerler aslında onun için gerçek hayattan aldığımızda içerisinden düzenleyebiliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla bir tornavida yardımıyla. Evet, kodları şöyle yine basitçe göstereyim. Zaten 23 satırlık bir kod varmış aslında. Boşlukları kaldırırsak daha kısa. Burada sensör state yani sensör durumumuzu tanımladık. 0 olarak atadık. Burada setup'ta işte 2 numaralı pini input değerimiz olarak gördüğünüz gibi burada sensörümüzü bağladık. 13 numaralı pinimiz burada gördüğünüz gibi LED ışığımız için bağlı. Burada seri monitörümüzü başlatmak için aslında bir kod parçamız var.
Void loop fonksiyonumuzda da sensor state olarak tanımladığımız, yani sensör durumunu tanımladığımız buradaki değişkenimize digital read 2 ile 2 numaralı pinden, yani sensörümüzden gelen o yakınlık uzaklık değerini, hareket değerini daha doğrusu, evet, hareket değerini atıyoruz. Daha sonra basit bir if else yapısıyla işte sensör durumu high ise, yani bir hareket varsa 13 numaralı pinde ne var? LED'imiz var. LED'imiz yakıyor, yanıyor. Ve burada seri monitörümüze işte sensör çalışıyor uyarısı gidiyor. Değilse de burada LED ışığımız sönüyor. Bu az önce de size söylemiştim. Delay 10 var. Yani 10 milisaniyelik bir gecikmemiz var. Bu gecikmede daha stabil, daha doğru çalışması için aslında ufak bir bekleme süresi. Kodlar aslında bu şekilde. 4 tane sensörümüz evet oldu sanırım. Evet, ödevim bu şekilde arkadaşlar.